Merhabalar arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Gecenin saat on ikisinde şu kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Burada kalmıştık. Evet, ikinci dereceden denklemlere devam ediyoruz. Bir testimiz kalmıştı. Onu da bitirip bugünlük artık dinlenelim. Denkleminde üç a artı b eksi bir bağıntısı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle bu denklemin bir köküdür diyor arkadaşım. Ben bunu bu tarafa atsam üç a artı bir eşittir eksi b oldu mu? Hmm. İşte eksi b gördüğüm yere ax kare ne olur? Eksi bx artı üç eşittir sıfırda yerine yazıyorum. Ax kare artı üç a artı bir x artı üç eşittir sıfırdan çarpanlar ax'e x. Burası bakın şu ortayı bulacağım. üç a artı bir nasıl bulabilirim? üç burası da bir olur. üç a x artı x bana verdi burasını. O zaman geldim arkadaşlar, burada ne istiyordu bizden? Kesinlikle bu denklemin bir köküdür diyor. X artı üç eşittir sıfır ise bir de ax artı bir eşittir sıfırdan x artı üç eşittir sıfır ise a'mız x'imiz eksi üç olur arkadaşlar. Denkleminin kökleri a ve b olduğuna göre hemen kökler toplamını bulalım. A artı b neye eşit? Kökler toplamı eksi b bölü a'dan yedi a eksi üç. Kökler çarpımı a çarpı b eşittir sekiz b'den. B'ler gider, a'mızın sekiz olduğunu buldum. Yerine yazarsam sekiz artı b eşittir. E, yedi kere sekiz elli altı, elli üç oldu. Sağa attım, sola attım. B eşittir kırk beş oldu arkadaşlar. Yerine kırk beş yaz. B'nin yerine A'nın yerine sekiz yaz. kırk beşten beş çıkarsa kırk. sekiz iki daha on oldu. Cevabımız dört geldi. Evet, diğer sorumuza geldik arkadaşlar. Denkleminin bir kökü K olduğuna göre diyor. Bakın K yerine yazdığım zaman K kare eksi sekiz K eşittir beş diyebilir miyim buraya? Sıkıntı yok. O zaman şurada şununla şunu çarpsam K kare eksi sekiz K çarpı şununla şunu çarpsam K kare eksi sekiz K artı on altı. Benden bunu istiyor. K kare eksi sekiz K beşti, yerine yazdım beş çarpı burası beş artı on altı. beş çarpı yirmi bir çarparsam yüz beş cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Bir okuldaki üç öğrenci Şevket, Deniz, Serap bir hati, hatıra ormanı oluşturmaya karar veriyorlar. Her biri belli sayıda fidan al-, alarak fidanları dikecekleri bölgeye gidiyorlar. Fidanların dikim işlemini tamamladıktan sonra ormandaki ağaç sayımı görevlisine toplam kaç tane fidan diktiklerini bildirmek istiyor. Görevli dikilen fidanlar ile ilgili sorular soruyor ve aşağıdaki bilgiler elde ediyor. Şevket'in diktiği fidan sayısı Hemen şöyle yazayım. Şevket. Şevket'in diktiği fidan sayısı bu şey, bu Serap'ın diktiği fidan sayısı. Bir de Deniz var. Bir de Deniz'in diktiği fidan sayısı. Şevket'in diktiği fidan sayısı Serap'ın diktiği fidan sayısının üç katı. Bakın arkadaşlar. Serap'ın diktiği fidan sayısının üç katıymış. üç katından dokuz eksik diyor. Tamam. Sıkıntı yok. Deniz'in diktiği fidan sayısı Şevket'in diktiği fidan sayısının üçte bir, o zaman üçe bölersem burayı üçte bir, yani üç x eksi dokuz bölü üç. Ne diyor? Şevket'in diktiği fidan sayısının üçte birinden on fazlaymış. Tamam. Evet. Serap'ın diktiği fidan sayısı burada x'ti. Bunun yirmi dört katı. Bakın arkadaşlar aynı olduğu gibi yazıyorum. Serap'ın diktiği fidan sayısının yirmi dört katı. Şevket'in ve Deniz'in, o zaman üç parantezine aldım burasını. X eksi dokuz. Burayı üç parantezine alırsam üçler gider. X eksi üç artı yedi geldi. Çarpı burası x artı yedi oldu. Şurası x artı yedi oldu arkadaşlar. Çarpımı eşitmiş. Evet, düzenleyelim burada. Şu şunu götürdü. Burası sekiz x oldu. Burası x kare eksi iki x eksi altmış üç oldu arkadaşlar. Denklemi çözersek burada x kare eksi on x eksi altmış üç. Hangi sayıların arkadaşlar çarpımı burası? yedi ile dokuz var. Başka? Hmm. sekiz x oldu. üçe böldüm. sekiz x x. Evet. Çarpımı eşittir. Fidanların sayılarının çarpımı eşitmiş. Tamam. X artı yedi yirmi dört. üçe böldüm. sekiz x oldu. Bu kişilerin görevliye söylediği toplam fidan sayısı şunlar istiyor bizden arkadaşlar. Evet, nasıl bulabiliriz? Şurası üç, burası, şurası ne oluyor? X artı yedi oluyor burası. Burası x. Burası bu. Serap'ın diktiği fidan sayısının yirmi dört katı. Şevket'in diktiği fidan sayısının üçte birinden on fazladır. Serap'ın diktiği fidan sayısının yirmi dört katı Şevket ve Deniz'in diktikleri fidan sayıları çarpımı eşittir. Tamam, doğru. Biz bir hata yaptık mı? X kare yedi x eksi dokuz x tamam. Eksi altmış üç oldu. E bu, bu tarafa attım. Eksi on x oldu. yedi çarpı dokuz değil mi burası? Hmm. Ama on x'i ben nasıl bulacağım? on x'i bulamam ki buradan. Evet, burada bir hatamız var yine ya arkadaş. Evet, üçe böldüm. sekiz oldu. İşlemimiz doğru. Şimdi şurada altmış bu tarafa atsam şurasını x kare eksi on x şuraya yazıyor. İşte altmış üç ise x, x eksi on altmış üç ise o zaman ben arkadaşım x yerine altmış üç on desem burası ne diyeyim? Evet, yirmi bir, e, burası Ee, ne diyelim arkadaşlar buna? Ben altı yedi çarpı dokuz. Başka var mı? yirmi bir. O çok büyük olur. Aradaki fark yirmi bir. yirmi bire üç. Fark kaç? Birbirlerine yakın. yirmi bire üç. Evet, ben buraya yirmi bir desem üç olmaz. O çok fazla çıkar. Evet arkadaşlar, başka hangi sayı diyebiliriz ya? Of, işte denklem çözmekte kaldık şurada. Soru bitti. Çözüm yaptık. Şevket'in diktiği fidan sayısı Serap'ın diktiği fidan sayısının üç katından, tamam. Deniz'in diktiği fidan sayısı Şevket'in diktiği fidan sayısının üçte birinden on fazlaymış. Tamam, hepsi doğru. Serap'ın diktiği fidan sayısının yirmi dört katı, tamam. Şevket ve Deniz diktikleri fidan sayılarının bu üç x eksi dokuz. Şurası dokuz değil üç arkadaşlar burası, pardon. Hatamız burasıymış. üç parantez x eksi üç, tamam. O zaman şurayı yaparsak beraber hatamızı gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar basit. O da üç sadeleştirdim. X kare artı dört x eksi yirmi bir sağa attım. O zaman ne olur? X kare eksi dört x eksi yirmi bir. Bu da yediye üç gelecek. Eksi yediye üçten x eşittir yedi, x eşittir eksi üç olur. Biz arkadaşlar x'imiz neyse pozitif olacağı için yedi dersem buraya. üç kere yedi yirmi bir. yirmi birden dokuz çıkarsa on iki burası. Bu yedi. Burası x artı yedi, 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 on dört. O zaman on dört, yedi daha yirmi bir, on iki daha otuz üç cevabı karşımıza gelmiş oldu. Bakın arkadaşlar. Basit bir şeyde takıldık kaldık. Niye? Çünkü bir daha çözmemiz gerekiyor. Uğraşmamız lazım. Kökleri aa, verilmiş arkadaşlar. Hemen yapalım. Kökleri buysa beş, o zaman çarpımları burayı. Birinci denklem için beş K çarpı iki M eşittir neye? B'ye eşit. Şuraya geldim. Toplamları o zaman beş K artı iki M neye eşit? Eksi A'ya eşit. Şu ikinci denklem için arkadaşlar dört K çarpı üç M eksi on iki K çarpı M eşittir eksi on iki, eksi bir oldu pardon. Burası eksi bir oldu. Evet, başka geldim şuraya bir de dört K artı üç M eşittir eksi C oldu. Evet.
Şuradan geldim. K çarpı M ise şuradan K çarpı M'ye eksi bir yazarsam ben o zaman eksi on mu oldu B'miz? Bakın şurada K çarpı M'miz eksi bir. Eksi bir şuraya yerine yazarsam K çarpı M'ye eksi on eşittir B oldu mu? B'miz eksi on oldu. Evet. Başka bakalım arkadaşlar. Şurası beş K. Şurası eksi miydi? Evet. Çarpı burası pardon. Eksi on iki. Bir de şu var. dört K artı üç M'de eksi C oldu. Başka burada bileceğim arkadaşlar B'yi bulduk. Tamam. Şurada K çarpı M tamam. Başka yapabileceğim bir şey var mı? beş K. Evet. B'miz eksi on sa B'miz eksi on sa burası. Bilebileceğim hiçbir şey yok. Evet. B'miz eksi on. Allah Allah. Denklemin beş K çarpı iki M B. İşte çarpımlarda on iki K M eksi on iki ise K çarpı M eksi bir oldu. Oradan B'yi buldum. Ha bizden B'yi mi istiyor ya? Arkadaşlar ben de vallahi akşam gece olduğu için hiç buluyoruz daha bekliyoruz ya. Kusura bakmayın. Denkleminde kökler A x bir A x iki. Hemen şuraya yapalım. Toplam kök A x bir artı A x iki A artı iki B oldu. Kökler çarpımı A x bir yani A kare çarpı x bir çarpı x iki de yirmi yedi oldu arkadaşlar. Alttaki denkleme geldim. İkinci derece denklem kişi kökleri de kökleri x bir x bir ikinci derece. Burası x bir artı x iki b eksi beş x bir çarpı x iki nedir arkadaşlar? A değil mi? Şurada bir şey gördüm. Gördünüz mü arkadaşlar? X bir çarpı x iki a ise yerine yazarsam a küp olur burası eşittir yirmi yediden a eşittir üç oldu arkadaşlar. O zaman buradan x bir çarpı x ikinin üç olduğunu gördük arkadaşlar. Evet devam edelim. Bizden neyi istiyor? B eksi dört a istiyor. A'mız üç mü? Şurada üç parantezini alırsanız üç x bir artı x iki oldu. Burada x bir artı x, b eksi beş değil miydi? Evet yerine yazıyorum. üç çarpanda b eksi beş eşittir. A'mız üçtü. üç çarpanda iki b oldu. Artı iki b oldu pardon. Şurada yazdık yani arkadaşlar. Düzenlersem burada evet üç b eksi on beş eşittir üç artı iki b. Evet sağa attım sola attım b eşittir on sekiz oldu. B'miz de on sekiz oldu arkadaşlar.
A'mız üç, B'miz üç, A'mız üç, B'miz on sekiz. on sekizden on iki çıkarsa altı cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. A ve B birer tam sayıdır. Denklemin kökleri hemen x bir artı x iki deyin. Hiç korkmayın. A artı dört oldu. Çarpımları x bir çarpı x iki eksi on dört oldu. Şuraya geldim arkadaşlar. İkinci derece denklem kökleri o zaman toplarsam ben iki x bir artı iki x iki gitti. Toplamları bu oldu. Bu bu. Bulalım burada x bir artı x neydi? İki parantezde. O zaman burası ne olur? Yerine yazarsam iki a artı sekiz oldu mu? Ben burada x bir artı x iki verdim. Geldim çarpımları iki x bir eksi üç iki x iki artı üç çarpalım. iki çarpan da iki kere iki dört x bir x iki artı altı x bir eksi altı x iki eksi dokuz. O zaman burası dört çarpan da x bir çarpı x iki artı altı çarpan da x bir eksi x iki değil mi? Eksi dokuz. Hmm, şimdi geldik şuraya. Biz neleri biliyoruz bakalım. x bir çarpı x iki eksi on dört olduğunu biliyorum. He, şu denklem verilmiş. Bakın arkadaşlar. Şurası verilmiş bize. Eksi on. Burası çarpım şurası verilmiş. Burası verilmiş. Burası kaçmış arkadaşlar? on ise on ise sekiz, A'mız bir. Doğru değil mi? Burası on, sekiz çıktı, iki çıktı. A'mız bir oldu. A'mız bir ise bu da kökler ne oldu? Evet, bir oldu. A'mız bir. Evet arkadaşlar, A'yı buldum. Ben şurada. Kökler çarpımına baktığımız zaman burada ne istiyor? A'yı bir buldum. Tamam. Şuraya geldim ben. dört çarpı x bir çarpı x iki on dört artı altı çarpanından hmm, işte şurası orasını bulmamız lazım. O da x bir çarpı x iki x bir eksi x şu değil mi arkadaşlar? Şuraya yazalım. Şurayı x kare bir yazarsam eksi beş x eksi on dört. Diskriminant ne diye? X bir eksi x şu değil mi arkadaşlar? Kök delta küp içinde yirmi beş eksi dört A C'den dört çarpı artı oldu on dört bölü A'mız bir zaten. dört kere on dört elli altı yirmi beş daha elli altı, seksen bir oldu. seksen bir dışarı çıkar, dokuz çıkar. O zaman şurası dokuzmuş. Evet, burayı dokuz bulduk. O zaman burası elli dört eksi dokuz. dört çarpı eksi on dört eksi elli altı artı elli dört eksi dokuz eksi iki eksi on bir oldu. Bu ne eşitti? beş b eksi bir'di. Burası eksi on bir artı on b eşittir iki oldu. B'miz de iki oldu. ondan iki çıkarsa sekiz oldu arkadaşlar. Güzel bir soru. Evet, diğer sorumuza geldik. Kökleri üç K o zaman yapalım arkadaşlar. Şunun için birinci denklem için üç çarpı K eşittir on beş ise K eşittir beş olduğunu gördük. Bir de üç artı K eşittir altı A'mız var. K'mız beşti. Burası sekiz oldu. sekiz eşittir altı A'dan A'mız ne oldu? dört bölü üç oldu arkadaşlar. Şimdi şuraya geldim. A'yı da buldum ben. İkinci denklem için yapıyorum arkadaşlar. K artı M eşittir iki C. K'yı bulmuştum. K beş diye. Tamam. Şuraya geldim bir de K çarpı M eksi üç A. A'mız belliydi. dört bölü üçten eksi üç A yazdım buraya. O zaman K çarpı M. K da belli mi? K beşti bu. üç çarpı dört bölü üçten üçler gider. M'den ne çıktı? Eksi dört bölü beş çıktı. M'miz eksi dört bölü beş. K'mız belli. Burası beş. Eksi dört bölü beş. O da ne yapar? yirmi beşten dört çıkarsa yirmi bir bölü beş oldu. Doğru değil mi? Artı burası ya. Ama bu eksi. Ben bir hata yaptım mı arkadaşım? beş M. K çarpı M eksi üç A. üçte giderse eksi dört oldu. Doğru mu? Evet. O da ne oluyor? beş kere beş yirmi beş, dört çıkarsa yirmi bir bölü beş. iki ile atarsam yirmi beş, yirmi bir bölü on oldu. Evet, bir hatamız mı var arkadaşlar? Mantığı üç K eşittir. K'mız beş, sekiz, dört bölü üç. Tamam. Evet, hata burada herhalde. Şurası dört bölü üç olacak. K'mız dört bölü üçtü. Eksi üç A'dan çat gitti. Eksi dört bölü beş oldu. Bu kim? K'mız beş.
M'miz eksi dört bölü beş. yirmi bir bölü beş. Evet arkadaşlar, burada bir hata var. Sonra yirmi bir bölü beş, yirmi bir bölü on çıkacak. En yakın bu olur herhalde. Evet, diğer sorumuza geldik. Arkadaşlar, denklemin kökleri x bir ve x iki ise hemen payda eşitliyorum. Kök x bir artı kök x iki bölü kök çarpımı x bir çarpı x iki oldu. Burada kökler çarpımını bulalım. Denklem için x bir çarpı x iki on altı, x bir artı x iki yirmi sekiz oldu. Evet. Burayı gördünüz. Peki burada şurayı yazabilirim. on altısı burası dört olduğunu gördünüz. Tamam. Peki şurayı ne yapacağım? Aha, karesini alırsam x bir artı kök iki çarpanında kök x bir çarpı x iki artı x iki bölü on altı oldu mu burası? Ben buraya mesela y deseydim buraya. Burası ne oldu? Y'nin karesi oldu. Evet, düzenleyelim burasını. X bir çarpı x iki on altı, dört çıkar sekiz oldu. X bir artı x iki yirmi sekiz. Burası sekiz. Burası, burası on, dört çıktı. sekiz. Burası yirmi sekiz, otuz altı oldu. Y kareden her tarafın karekökünü alırsam ben y eşittir altı bölü dörtten üç bölü iki cevabı karşınıza gelmiş olur. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir diyor. Hemen bak bak hemen şunlar x bir artı x iki. Hemen bunları yazmayı unutma. dört x bir çarpı x iki iki a eksi beş. Şimdi şuraya geldim. Çarpanlarını ayıralım. X bir artı x iki x bir artı x iki'nin karesi eksi üç parantez x bir çarpı x iki olur arkadaşlar. Hemen buraya geldim. X bir artı x iki burada dört. dörtün karesi on altı eksi üç çarpanında burayı vermiş. X bir çarpı iki a eksi beş işte yirmi sekiz oldu burası. Tamam, hepsini yaptık. dörde böldüm. yedi oldu. on altı eksi altı a artı on beş oldu. on altı on beş daha otuz bir. yedi çıkarsa otuz bir oldu. O da eksi altı açtı. Eksi yirmi dört. Her tarafı altıya bölersem A'mız dört olur arkadaşlar. Hadi geçmiş olsun. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.